Bunu mu arıyordun anneciğim? Al. Ama dikkat et. Yine bir tarafını kesme. Mehveş, babam nasıl?
Nasıl olsun kuzum, bildiğin gibi işte.
Ben görmeye gideyim. Onunla dertleşmek iyi geliyor.
Mehveş, telefonumu ver. Senin işin yok mu?
Babacığım, çok özledim seni, çok. Bir süredir gelemedim biliyorum. Çünkü annemle abim beni bir hastaneye kapattılar. Ama senin akıllı kızın tabii ki onlarla baş etmenin bir yolunu buldu. Nasıl anlatayım mı? Anlatacağım. Süper planlarım var annemle ilgili. Hepsini anlatacağım sana, hepsini. Yalnız olduğumuzda.
Ne oldu bu Allah'ın cezası şeye?
Artık oyun yok. Beni kapamayı denedin, başaramadın. Çıktım işte. Şimdi benim sıram. Artık kimin kime gücü yeterse.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.